Kimsenin bilmediği bu gerçek sizi şaşırtacak. Belki de şu anda sizinle aynı isme, aynı anılara ve hatta benzer kararları almış bir başka siz, başka bir yerde görünmeyen bir gerçeklikte yaşıyor. Gözlerinizi kapattığınızda bir yerlerde bambaşka kararlar alan bir siz daha var mı? Belki de hiçbir zaman doğmadığınız bir evren. Ya da bu metni yazarken bir anda bir kararımı değiştirsem, sonsuz sayıda evrende yeni yollar açılır mı? Kuantum fiziğinin en derin gizemlerinden biri olan paralel evrenler konusu, yalnızca bilim insanlarının değil, hayalperestlerin, filozofların, film yapımcılarının ve sıradan insanların da aklını kurcalıyor. Evrenin bizim göremediğimiz, dokunamadığımız başka versiyonları var mı? Peki, bu olasılık sadece bir bilim kurgu mu, yoksa gerçekliğin temel dokusuna ait bir sır mı? Kuantum fiziğinin temelleri, geçtiğimiz yüzyılın başlarında fizikteki klasik yaklaşımların maddelerin ve ışığın davranışlarını açıklamakta yetersiz kalmasıyla atıldı. Çok basit gibi görünen bir deney, bir elektronun ya da bir ışık fotonunun aynı anda iki yerden geçebileceğini ortaya koyduğunda bilim dünyası adeta şoke oldu. Bu meşhur çift yarık deneyi, evrenin en temel taşlarının gözlenene kadar birden çok olasılıkla var olabileceğini ortaya koydu. Bir parçacık siz ona bakana kadar hem sağdaki hem soldaki yarıktan geçebilir, hem burada hem orada olabilir. Üstelik klasik fiziğin iddia ettiği gibi bir kader çizgisi yoktu. Sonuçlar ancak gözlemle belirleniyordu. Peki bu ne anlama geliyordu? Birçok fizikçi kuantum durumlarının gözlemlenene kadar süperpozisyon halinde var olduğuna inandı. Yani bir elektronun hem burada hem orada potansiyel olarak bulunduğu, siz ölçüm yapana dek gerçekliğin birden fazla olasılıkla dolu olduğu anlamına geliyordu. Fakat gözlem anında bu olasılıklardan sadece biri gerçek olurdu, diğerleri ise adeta yok olurdu. Bu garip dünyaya dair en bilinen düşünce deneylerinden biri Schrödinger'in kedisi olarak bilinir. Bir kutunun içine konan bir kedi aynı anda hem canlı hem ölü olabilir ta ki kutulu açıp bakana kadar. Bu, gerçekliğin gözlemden bağımsız olarak belirsiz olduğu şeklinde yorumlandı. Fakat işte tam bu noktada çarpıcı bir soru ortaya çıkıyor. O diğer olasılıklar, yani gerçekleşmeyen yollar gerçekten tamamen yok mu oluyor? Yoksa her biri kendi başına gerçek birer evren olarak var olmaya devam mı ediyor? İşte paralel evrenler fikrinin, yani çoklu evrenler teorisinin kökeni burada yatıyor. bin dokuz yüz ellili yıllarda genç bir fizikçi olan Hugh Everett, kuantum fiziğinin bu garipliğine bambaşka bir yaklaşım getirdi.
Everett'ın önerisine göre gözlem anında çöken bir kuantum dalgası yoktu. Bunun yerine evren her olasılıkta yeni bir kola ayrılıyordu. Yani siz bir elektronun hangi yarıktan geçtiğini ölçtüğünüzde aslında iki evren oluşuyordu. Birinde elektron sağdan geçti, diğerinde soldan. Her kararda, her kuantum etkileşimde evren sonsuz sayıda farklı ihtimale bölünüyordu. Böylece başka başka gerçeklikler aynı anda birbirinden bağımsız olarak varlığını sürdürüyordu. Bu yaklaşım çoklu dünya yorumu olarak bilinir ve kuantum mekaniğinin en tartışmalı teorilerinden biridir. Fakat bu teori sadece matematiksel bir kolaylık ya da hayal ürünü mü, yoksa gerçekliğin yapısını anlamamıza yardımcı olacak bir anahtar mı? Bilim insanları bu konuda ikiye bölünmüş durumda. Everett'ın yaklaşımını savunanlar bu modelin kuantum denklemlerinin doğrudan bir sonucu olduğunu ve evrenin dalga fonksiyonunun asla çökmediğini öne sürerler. Yani evrende her şey olasılıkların tam bir kaydı olarak var olur. Diğer yandan eleştirmenler bu yaklaşımın test edilemez ve gereksiz derecede abartılı olduğunu savunur. Çünkü eğer her olasılıkta gerçeklik ayrılıyorsa bu diğer evrenleri neden asla gözlemleyemiyoruz? Onların varlığına dair en ufak bir kanıt bile göremiyoruz. Paralel evrenler fikri sadece kuantum dünyasında değil, kozmolojide de kendine yer buldu. Modern evren bilimciler büyük patlamadan sonra evrenin şişme aşamasında uzayın farklı bölgelerinin birbirinden koparak bağımsız evrenler oluşturabileceğini öne sürdüler. Buna çoklu evrenler veya multiverse deniyor. Burada sözü edilen paralel evrenler fiziksel olarak bizim evrenimizden farklı, kendi yasalarına sahip başka gerçeklikler olabilir. Bazı yorumlara göre bu evrenler tamamen başka fiziksel sabitlere ve başka başlangıç şartlarına sahip olabilir. Örneğin birinde hiç yıldız oluşmamış olabilir, bir diğerinde ise zaman bambaşka akıyor olabilir. Yani sadece kuantum düzeyinde değil, kozmik ölçekte de sonsuz sayıda evrenin var olabileceği öne sürülüyor. Bu fikirler bilim dünyasında büyük heyecana yol açsa da yine de önemli eleştirilerle karşılaşıyor. Birçok bilim insanı paralel evrenlerin doğrudan gözlemlenemeyen ve doğrulanamayan birer teori olduğunu vurguluyor. Bilimsel yöntemin temelinde bir hipotezin test edilebilir ve yanlışlanabilir olması gerekir. Eğer başka evrenlerle asla etkileşime giremeyeceksek bu iddiaların bilimsel bir anlamı var mı? Yoksa bu fikirler sadece matematiksel birer model mi? Tüm bu sorular paralel evrenler hakkındaki tartışmaların merkezinde yer alıyor. Kuantum fiziğinin standart yorumu, yani Kopernak yorumu, çoğu fizikçinin takip ettiği modeldir. Bu yaklaşıma göre gerçeklik ancak bir ölçüm yapıldığında belirlenir ve dalga fonksiyonu gözlem anında çöker.
Diğer tüm olasılıklarsa gerçekleşmemiş olur. Bu yorumun destekçileri evrenin paralel evrenlere ayrılmadığını, sadece tek bir gerçekliğin yaşandığını öne sürerler. Fakat pek çok fizikçi bu yaklaşımın gözlemci kavramına fazla ağırlık verdiğini ve gerçekliğin nesnel bir tanımını zorlaştırdığını düşünüyor. Bu nedenle Everett'ın çoklu dünya yorumu bazılarına göre daha doğal bir açıklama gibi görünüyor. Bilimsel topluluktaysa paralel evrenlere ilişkin tartışmalar hala canlı. Bazı fizikçiler kuantum bilgisayarlar üzerinde yapılan deneylerin toplu yollardan dolaylı yollardan destekleyebileceğini öne sürüyor. Kuantum bilgisayarlar bir işlemi birden fazla olasılıkla aynı anda yapabiliyor görünmektedir. Bazı teorisyenler bunun sistemin başka gerçekliklerde paralel olarak hesaplama yaptığını öne sürüyorlar. Ancak bu henüz kanıtlanmamış bir spekülasyondur ve bilim dünyasında kesin bir uzlaşı yoktur. Bir diğer ilginç tartışma ise kuantum dolanıklık olgusuyla ilgili. Kuantum dolanıklık, iki parçacığın aralarındaki mesafe ne kadar büyük olursa olsun birbirleriyle anında bağlantılı hale gelebilmesi anlamına gelir. Bir parçacığın ölçümünden elde edilen sonuç diğerini de anında etkiler. Bazı spekülatif yorumlara göre bu tür bağlantılar belki de evrenler arası geçişlerin ya da bilgi alışverişinin bir izini taşıyabilir. Ancak bu tamamen bir teoridir ve henüz deneysel bir dayanağı yoktur. Paralel evrenlerin varlığına dair doğrudan bir kanıt bulunmamasına rağmen bazı fizikçiler dolaylı ipuçlar aramaktadır. Örneğin kozmik mikrodalga arka planındaki bazı düzensizlikler veya evrenin genişlemesindeki tuhaflıklar başka evrenlerle etkileşimden kaynaklanıyor olabilir mi? Şu anda bu soruların yanıtı kesin değil ve mevcut bulgular çoklu evrenler tezini ne doğruluyor ne de çürütüyor. Paralel evrenler fikrinin bilimsel olduğu kadar felsefi sonuçları da var. Eğer sonsuz sayıda paralel evren varsa, sizin bu satırları okuduğunuz başka bir evren, okumadığınız başka bir evren ve hatta hiç var olmadığınız başka bir evrende olabilir. Olasılıkların tamamı bir yerlerde kendini gerçekleştiriyor olabilir. Bu durumda bireysel kararların anlamı ne olur? Kader dediğimiz şey sadece bizim evrenimize özgü bir yanılgı mı? Hayatlarımızın önceden belirlenmiş bir çizgisi yoksa, her ihtimalde başka bir gerçeklik yaşanıyorsa, yaptığımız seçimlerin önemi ne olur? Bu sorular yalnızca bilimin değil, varoluşun da temel meseleleri arasında. Günümüzde birçok bilim insanı paralel evrenler teorisini bilimsel bir hipotez olarak ciddiye almaya devam ediyor. Kimileri ise bu tür fikirlerin test edilemez, dolayısıyla bilimsel olmadığını savunuyor. Bu tartışma, bilimin neyin bilim yaptığına dair temel bir sorgulamayı da beraberinde getiriyor.
Eğer bir fikir doğrudan test edilemiyorsa yine de bilimsel bir değer taşıyabilir mi? Yoksa sadece matematiksel bir model olarak mı kalmalı? Kuantum fiziği ve paralel evrenler olgusu günlük hayatımızı da etkileyen birçok teknolojinin temelini oluşturdu. Lazerler, yarı iletkenler, tıbbi görüntüleme cihazları ve hatta akıllı telefonlar kuantum fiziğinin getirdiği yeniliklerle mümkün oldu. Kuantum bilgisayarlar ve iletişim teknolojileri gelecekte hayatımızı dönüştürebilecek potansiyele sahip. Peki bir gün paralel evrenler teorisi de şimdi hayal edemediğimiz yeni teknolojilere ilham verebilir mi? Sonuç olarak paralel evrenlerin varlığı hakkında kesin bir cevap yok. Şu anda bu yalnızca kuantum fiziğinin sunduğu yorumlardan biri.
Kimilerine göre matematiksel bir model, kimilerine göre ise gerçekliğin temel yapısına dair bir ipucu. Belki de ileride evrenin yapısına dair daha gelişmiş deneysel gözlemler bu soruya yanıt verecektir. Belki de asla bilemeyeceğiz. Ama kesin olan bir şey var ki paralel evrenler fikri yalnızca bilim insanlarını değil, hepimizi büyülemeye, düşündürmeye ve hayal kurmaya teşvik ediyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizin için bu konudaki en ilginç detay hangisiydi? Paralel evrenlerin varlığı hakkında farklı bir bakış açınız var mı? Yorumlarınızı aşağıda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bu tür içeriklerden daha fazlasını görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizin için bu konudaki en ilginç detay hangisiydi?